Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Haci Sogukpinar. Bugünkü dersimizde bir adet klima için gerekli güneş panelli ev elektriği tasarımı üzerine konuşacağız. Burada sadece bir klima için tasarım düşündüm. Diğer elektrikli ev aletlerini dahil etmeden bir klimanın e, gündüz e, güneş vaktinde e, normal çalışabileceği, gece ise yaklaşık sekiz saate kadar, yani tabii bunu o kadar vermeyelim. E, yaklaşık işte bu sekiz saatin e, üç saati gündüz, beş saati gece gibi düşünebiliriz ya da dört gece, dört de gündüz düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Bununla ilgili bir tasarım yaptım. Malzeme hesabı yaptım. Maliyet hesabı yapmadım çünkü maliyetler her gün değişiyor. Ee, sadece araç gereç ne kadar lazım ona bakacağız değerli arkadaşlar. İnşallah hepiniz bundan faydalanırsınız. Kendi tasarımınız için bir öngörü oluşturursunuz. Evet, şimdi ben ne kadar elektriğe ihtiyacın var veya hangi elektrikli ev aletlerini çalıştıracaksınız diye sorduğumda değerli müşterimiz bana sadece bir klima çalıştırmak istiyorum. Hocam yaz boyu yazın sıcağını bir için bir elektrik güneş paneli takmak, döşemek istiyorum ya da kurdurmak istiyorum. Bunun bana maliyeti nedir ya da malzeme ihtiyacım nedir şeklinde çok soru aldım bugüne kadar. Bununla ilgili de bir video çekmeye karar verdim değerli arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi günlük ihtiyaçları için arkadaşlar kullanım süresini sekiz saat olarak belirledim. Yani bunun dört saati gece, dört saati gündüz olabilir veya beşe üç şeklinde olabilir. Ancak gündüz tam güneşin olduğu vakitte direkt güneşten kullanacağı için aküden de yemeyecek. Böyle de bir avantaj var. Şöyle diyelim, yani beş saati gece olsun, üç saati de gündüz için harcanıyor olsun diye düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada tabii ben farklı klima ölçekleri için değerleri buldum. dokuz Batu klimanın yaklaşık anlık tüketimi ortalama arkadaşlar, çok daha iyi kalitelilerin tüketimi bundan bir miktar daha düşük olabilir. dokuz Batu için sekiz yüz watt anlık tüketimi var arkadaşlar ve bir saat çalıştığında bu sekiz yüz wattlık enerji, yani sıfır nokta sekiz kilowatt saatlik bir enerji tüketimine neden oluyor. Eğer bu on iki ise bin yüz watt anlık tüketim, on beş ise bin beş yüz, on sekiz ise de bin sekiz yüz wattlık bir tüketime sebep oluyor. Şimdi arkadaşlar tabii günlük toplam tüketimi hesaplamam için saatle buradaki watt değerlerini çarpıyorsunuz. sekiz kere sekiz altmış dört, yani dokuz batuluk bir klima altı nokta dört kilowatt saat elektrik tüketiyor. on iki ise bu sekiz nokta sekiz, eğer bu on beş ise yaklaşık on iki kilowatt saat ve on sekiz batu ise on dört nokta dört kilowatt saat tüketime neden olacak. Tabii ben burada dokuz batu için hesapladım ama hesap yöntemimi göreceksiniz. Dolayısıyla sadece rakamı değiştirerek diğeri için de kendiniz hesabınızı oluşturabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir akü hesabı yapmak istiyorum. Batarya kapasitesi günlük enerji tüketimi altı nokta dört kilowatt olduğundan bu değer bulutluluk faktörüyle aslında çarpılması gerekiyor. Normal ev elektriği için böyle düşünüyoruz. Ancak bu klima, yani eğer hava bulutluysa zaten klima kullanmayacağız arkadaşlar. Yağmurluysa zaten klima kullanmayacağız. Dolayısıyla bulutluluk faktörünü bir alıyorum. Yani hiç bulutluluk faktörünü hesaba katmıyorum. Hava güneşliyse klima çalışacak, bulutluysa çalışmayacak. Bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Yoksa maliyet ve masraf çok artıyor. Buna bağlı olarak burada bulutluluk faktörünü hesaba katmıyorum. Normalde ev elektriği için en az bir günde ertesi gün için yedek enerji depolayabilme istenmektedir. Ancak bu klima olduğuna göre klimanın da bulutlu havada çalışmasına gerek yok diye düşündüm değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar akülerin verimli kalması için verimlilik katsayısı, yani siz aküyü yüzde yüz boşaltıp yüzde yüz dolduramazsınız. Yani böyle bir şey akünün ömrünü kısaltır. Dolayısıyla bir miktarının kalması gerekiyor. Onu da arkadaşlar yani yüzde seksenine kadar kullanabiliyoruz. Sıcaklık faktörü de sıcaklığa bağlı bir faktör olacak arkadaşlar. Bu iki faktörün ikisini çarparak toplam faktörü elde ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın sadece bir günün tüketimi için altı nokta dört çarpı bir gün bölü sıfır nokta altmış dört olacak ve bu da on kilowatt saatlik on kilowattlık bir güç istemekte. Şimdi arkadaşlar bir jel akü on iki volt. Genel olarak bütün aküler, büyük aküler on iki volt. iki yüz amper saatlik bir jel akü kullandığımızı düşünüyoruz. Ve bu da iki nokta dört kilowatt saatlik bir güce sahip. Yani bir jel akünün iki yüz amperlik akünün gücü iki nokta dört kilowatt saat. Peki arkadaşlar batarya adedini hesaplamak için dikkat ederseniz akü olarak on kilowattlık bir güce ihtiyacım var. on kilowatt saat bölü iki nokta dört kilowatt saat. Bu da bazı yerlerde saat ifadelerini kullanmamışım arkadaşlar. Ee, orada kilowatt saat olarak düşünebilirsiniz. Evet, on kilowatt saat bölü iki nokta dört kilowatt saat yaklaşık dört nokta on altı aküye ihtiyacımız var. Biz bunu yukarıya değil aşağıya yuvarlayalım. Biraz tasarruflu olmaya çalışıyorum. Dolayısıyla dört adet iki yüz amperlik akünün yetebileceğini öngörüyoruz. Tabi bu sadece gece çalışırsa sekiz saat boyunca bu aküleri ne yapacak? Çalıştırabilecek arkadaşlar. Ancak gece bu kadar çalıştırma imkanımız olmayabilir. Biz bunu Ara ara çalıştırmak ya da çalıştırmayı tercih etmeliyiz. Yani beş saat gece, üç saat gündüz gibi düşünelim. Çünkü gündüzün diğer kısımlarında da güneşin tam olduğu saat onla akşam üç ve dört arasında, üç veya dört arasında zaten tam güneş olacağı için direkt güneş enerjisinden e, e, klimamızı ne yapabiliriz? Çalıştırabiliriz. Aslında bu sekiz saat hesabı sekiz saat güneşin olmadığı saat için e, düşünüyoruz. Ancak bu ikincisi akşamın da hesaba katarsak bunun en azından üç saatinin gene gündüz olacağını, e, beş saatini ise ya da işte dörde dörtte düşünebilirsiniz yaklaşık arkadaşlar. Şimdi panel hesabına geçelim arkadaşlar. Yaz için ortalama güneşlenme süresini yaklaşık altı saat alıyorum arkadaşlar. Yaklaşık yaz boyu on saat güneşten faydalanabiliyoruz. Yani sabah yedi buçuktan başlayarak akşam altıya kadar aslında güneşten faydalanabiliyoruz. Ancak faydalanma yüzdemiz sabah ve akşam saatlerinde biraz daha düşük oluyor. Ben bunu yaklaşık altı saat aldım. Ancak iyi bir değer çünkü yaz için bunu sekizde alabilirdik. Panel kapasitesine bakalım arkadaşlar. Burada e, bulutlanmayı hesaba katıyorum. Çünkü burada bir buçuk gün için aldım. Sebep, ola-, sebep olarak arkadaşlar panelimin biraz daha güçlü olmasını istiyorum. Gündüz güneş varken, tam tepedeyken, maksimumdayken ben e, klimamı direkt panellerden çalıştırabilirim. Bu da benim akümden yemez. Böyle bir hesap yaptım arkadaşlar. Ama ertesi gün dediğim gibi bulut yoksa çalıştırmıyor, e, bu hava bulutluysa çalıştırmıyoruz. Bunu da hesaba katalım. Şimdi değerli arkadaşlar, e, bir buçuk gün için yaklaşık dokuz nokta altı kilowatt saat e, ediyor. Biz bunun altı saat tam üretebildiğimizi düşünüyoruz. Ve bu bir nokta altı kilowattlık bir panel ihtiyacı e, oluşturuyor. Yani bin iki yüz wattlık bir panele ya da üreten, direkt bu değeri üreten panele ihtiyacım var. Bulutluluk faktöründen dolayı panel gücünün bir düzeltme faktörüne bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü paneller her zaman dört yüz elli watt her zaman dört yüz elli üretmeyecek. Bunun bir sürü etkisi var. Biz de bunu yaklaşık yüzde altmış üreteceğini düşünerek bin altı yüz wattı sıfır altıya bölerek şöyle bir değer buluyoruz. Aslında bizim ihtiyaç duyacağımız panel gücü bin altı yüz değil iki bin altı yüz altmış watt değerli arkadaşlar. iki bin altı yüz altmış wattı da arkadaşlar dört yüz elliye bölerek ihtiyaç duyduğum panel sayısını beş doksan iki olarak buluyorum. Bunu da altıya yuvarlıyorum ve çok güzel bir rakam arkadaşlar. altı tane dört yüz elli watt panele ihtiyacım var.
Peki bu sistemin elektrik ihtiyacını karşılamak için evet bu kadar panele ihtiyacımız olduğunu söyledik. Şimdi değerli arkadaşlar gerekli ekipmanlara bakalım. altı adet dört yüz elli watt panel, üç kilowattlık akıllı inverter. Şimdi ben buna sadece arkadaşlar klimaya kattım. Ama siz böyle bir sistem kuracaksanız şöyle düşünün. Kışın klimaya ihtiyacınız yok ama kışın da U F O tarzı soba yakarak güneşten faydalanabilir. Yani kışın kendinizi ısıtıp yazın da soğutacak şekilde düşünebilirsiniz. İki büyük gideri ortadan kaldırırsınız. Çünkü en çok fatura getirecek iki faktörden birisi ısıtıcıdır, yani sobadır. Öteki de klimadır arkadaşlar. Böyle bir sistemle bu iki büyük sıkıntıdan ne yapmış oluruz? Kurtulmuş oluruz. Yazın soğu kendimizi serinletiriz. Kışın da ısıtabiliriz böyle bir sistemle. Evet, üç kilowattlık bir inverter koydum arkadaşlar. Çünkü e, bağlantı şeklinden, panel sayısından dolayı böyle bir inverter'a ihtiyaç var. Arkadaşlar bunu büyük ihtimal çatıya kuracağız. Çatı mevcutsa direkt çatı üzerine montajlayacağız. Raylarımızı vidalayacağız. Vidaların, e, rayların üzerine de panelleri yine vidalayacağız. Ancak e, dam şeklinde bir çatı varsa mecbur ayaklar olan galvanizli çelik sehpa sistemini de altı panel için kuracağız değerli arkadaşlar. Evet, burada altı adet iki yüz amper jel akü e, arkadaşlar ortaya çıkmıştı. Yani bu aslında e, yani bayağı bir maliyet. Yani mevcut durumda yaklaşık elli bin lira yaklaşık bunun bir maliyeti var. E, ancak dediğimiz gibi bunu işte tüm yaz soğutursam, tüm kışta ısıtırsam kendimi veya diğer ihtiyaçlarımı kullanırsam ne kadar amorti edebilirimin de hesabını yapmalıyım değerli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yani bir sistemi adam akıllı çalıştırmak istiyorsak illaki böyle bir şeye ihtiyacınız var. Ee, arkadaşlar akü olmadan, aküsü olmadan ya da akü desteği olmadan sadece panele bağlayarak e, kesinlikle e, klimayı çalıştırmayı denemeyin arkadaşlar. Çünkü e, bulutlu hava, gölgelenme etkisi bir şeyler e, bir anda ani güç düşümüyle sizin klimanızı olumsuz etkileyecektir. Böyle bir sistemin aküsüz, akü, akü entegresi olmadan çalışması kesinlikle doğru değil arkadaşlar. Evet, yaklaşık böyle bir hesap yaptık. Siz bunu kullanım sürenizi azaltarak veya gece kullanımınızı daha daha düşürerek akü sayısını azaltabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunu dörde düşürerek gece Klima açma saatinizi baya baya düşürecekseniz o zaman altıyı dörde de düşürebilirsiniz. Ancak en az iki jel akünün olması gerekiyor klima için. Çünkü klima kompresörü sürekli çalıştığı için arkadaşlar güç düşümünü, enerji düşümünü, voltaj eksikliğini kabul etmez değerli arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar şimdi altı adet, e, altı adet jel akü olduğu için e, bunların seri bağlanması gerekiyor. O da yaklaşık üç yüz voltluk bir D C oluşturacak. Dolayısıyla benim de böyle bir seriye ihtiyacım var. Yani yüksek D C voltajı kabul edecek bir değere ihtiyacım var. Onun için bunu seçtim. Değerli arkadaşlar, bu altı adet paneli seri bağladım ve bu e, inverter'ın panel giriş bölümünde artısını artı bölüme, eksisini eksi bölüme taktım. Sonra arkadaşlar batarya ile ilgili hemen şuradan bilgi almak istiyorum. E, bu üç nokta iki K W'lık serinin batarya değeri yirmi dört volt D C diyor. O zaman e, bataryaları ikili olarak seri bağlayacağım. on iki on iki yirmi dördü elde ettikten sonra ikili paralel bağlayacağım ve böylece de doğru bağlantımı yapmış olacağım. Arkadaşlar panel sayısını artırmak istiyorsanız e, bu panel sayısını ona kadar artırabilirsiniz. Biz altı panel seçtik. Siz on panel, burada on panele kadar dört yüz elli watt çıkabilirsiniz. E, burada <clears throat> çünkü e, burası maksimum beş yüz volt D C kabul ediyor. Ancak sizin anlık olarak çekebileceğiniz maksimum güç de üç kilowatt ya da üç bin watt, bunu da unutmamanız gerekiyor. Yani diğer ev aletlerinde hesaba katarsanız panel sayınızı ona kadar artırabileceğinizi, sebebi ise açık devre geriliminin, yani panelleri seri bağladığınız zaman oluşabilecek maksimum D C'nin beş yüz volt D C ile sınırlı olduğunu da bilmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar e, burada bu hesap size yaklaşık e, bir fikir verecektir. Kendi tasarımınızla ilgili öngörülerde bulunacaksınız. Ancak bu hesapları mutlaka kullanacaksınız ve kullanmalısınız. Çünkü arkadaşlar bir daha söylüyorum. Şimdi bir jel akü iki nokta dört kilowatt saatlik enerji depolar. Ancak siz bunu yüzde yüzünü alamazsınız. Onun için buradaki düzeltme faktörlerini ne yapmak zorundasınız? Kullanmalısınız arkadaşlar. Hem sıcaklığa bağlı hem de e, Verime bağlı olarak kullanmalısınız. Bu şekilde zaten e, arkadaşlar akıllı invertör kullanıyoruz. Akıllı invertör olduğu için bataryanın durumunu da akıllı invertör kontrol ettiği için e, yeterli gücü göremezse zaten sistemin çıkışını, yani iki yüz yirmi volt çıkışını da ne yapmış olacak? Kapatacak. Çünkü hemen hata koduna girecek. Aslında bu da bizim ev aletlerini korumuş oluyor. Yeterli enerji veremeyecekse, isteneni veremiyorsa o zaman hata koduna girecek ya da hata kodu verecek ekranında. Böylece de sistemlerin yani enerji çıkışını da kesmiş olacak. Evet değerli arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü dersimizde bir e, klima için ne kadar elektriğe ihtiyacım var, kabaca bunu konuşmaya çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla.